Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Hadi bakalım kollektifin geneline fal yorumu yapacağız. Neyse halimiz çıksın falımız. Evet. Bak şimdi. Sabahki karışık karışıktı değil mi? Bu da ne güzel çıktı. Evet, sıkıntılarımız gidiyor inşallah. Bütün sıkıntılarımızdan kurtulacağız. Daha güzel bir süreçlere giriyoruz gibi görünüyor. Evet bak, bu sıkıntını atacaksın, bitecek gidecek. Haydi bakalım. <laughs> Gerçi çok, çok bir şey de çıkmamış ama dur bakalım neler söyleyeceğiz burada. Bir kere şurada bir 5 rakamı çıkmış. Ayın 15'i gibi, ne bileyim 15'i 25 gibi o civarlarda böyle bir köpek var burada, dikkat ettin sen de boynunda böyle boyun sürekli kolye takan. Şimdi böyle sürekli, sürekli kolye falan takan bir arkadaşım varsa bu o olabilir sana. Hani ondan bir iyilik göreceksin gibi görünüyor. Hemen önümüzdeki günlerde zaten koşarak sana doğru geliyor. Şimdi burada minik bir kedi gibi, böyle minik bir köpek gibi, kedi gibi bir şey çıkmış. Şimdi evcil hayvanların varsa bak, hatta burada da bir köpek gibi bir şey çıkmış. Sanki böyle kulakları dik dik kulakları var işte. Ne denir? Husky gibi, kurt köpeği gibi. Evcil hayvanların varsa bak onların sağlıklarına bu aralar dikkat et. Ya böyle Allah korusun kaçmasınlar falan, çok dikkatli ol. Yani dikkat etmen gereken bir zamandasın. Şimdi burada güzel bir ay çıkmış bak. Ve ayın üzerinde bir kapı var. Kapı açık. Şimdi diyor ki sana güzel bir kapı açılıyor senin hayatında diyor. Şuradaki şu sıkıntıyı atlattıktan sonra o kapıdan geçeceksin diyor. Hanende böyle bir atın sırtına binmişsin. Hane içerisinde bir ufak kalabalık var. Sanki böyle atın sırtında oraya doğru gidiyorsun. Şimdi bu sıkıntı da, şu büyükçe olan sıkıntı var ya, sanki birileri telefonda sana bu sıkıntıyı vermiş gibi. Bak şurada bir telefon var. Hani böyle birileriyle bir telefon görüşmesi yapmışsın, işte onların anlattıkları şeyler seni birazcık böyle hani böyle ruhen yormuş, biraz sıkmış falan olabilir. Şurada bir bayan var bak, oturmuş sanki böyle birisinin kafasının üzerine oturmuş bak. Şu altta da bir bayan var. Buradaki de bunun kafasının üzerine oturmuş. Şimdi bu <clears throat> hangisi sensin bilemiyorum. Ama seni sürekli olarak düşünen birisi var. Hani belki de seninle iletişime geçmek istiyor. Bu bir eski bir dost olabilir. Bu ne zamandır görmediğin, görüşmediğin bir akraban olabilir. Şu anda da kafasının üzerinde seni düşünüyor. İşte bu ne yapıyor, ne ediyor, nasıl durumu falan. Ama sana bir türlü ulaşamıyor anladığım kadarıyla. Evet, ulaşmak istiyor. Hani bunu belki birilerinden ilerleyen zamanlarda duyabilirsin. Ya işte şöyle şöyle olmuştu, sana çok ulaşmaya çalışmıştı ama bir türlü olmadı falan gibi.
<clears throat> Şimdi burada bir pencere çıkmış ve pencerenin iki yanında böyle hani küçükken resimleri de yapardık ya, şöyle pencere çizer, şöyle iki tane perde getirdik. Aynı onun gibi bir pencere ve önünde perde çıkmış. Şimdi diyor ki aslında kapıların pencerelerin açık. Ama böyle sen perde hani böyle perdelerimi kaldırdığımda kedi gibiyim diyor ya bak. Ama sen her şeyle önüne böyle bir perde geriyorsun, tamam mı? Yani hani böyle çok fazla insanlara güvenemiyorsun. Belki de yaşadıklarından dolayı olabilir. Sürekli aranıza bir şeyler koyuyorsun. İşte biraz güven problemi yaşıyorsun. Şimdi senin bunu aşman lazım ama şimdi şu zamanda da yani bilmiyorum ki bu aslında kötü bir meziyet mi? Hayır, bence değil. Gerçekten de temkinli olmak lazım yeni tanıştığımız insanlara karşı. Ha, sonrasında güvenirsen zaten o perdeler kalkar aradan. Büyükçe bir balık çıkmış. Hatta böyle suyun altında yüzmüş, kafayı çıkartmış yukarı. Sıra sıra insan kalabalıkları. Diyor ki sana sen böyle yaz gibi, yaz dönemi gibi 3-4 tane düğüne katılacaksın. Bir gideceğin uzun yol var. O gidecek olduğun uzun yolda böyle kalabalık bir ortam var. O kalabalıkla birlikte bir şeylere kararlar vereceksiniz. Ondan sonra zaten hayatın daha güzelleşmeye, daha rahatlamaya başlayacak. Ayrıca tek senin değil, birçok kişinin hayatında rahatlama, güzelleşme olmaya başlayacak. Zaten bak görüyorsun değil mi? Sıkıntın yok, sıkıntından kurtuluyorsun. Burada sanki böyle bir taht gibi bir şey var. Resmen kafanda tacın var. Saçların uzun böyle. Giymişsin güzel bir elbise, tahtın içerisinde oturuyorsun. Yani demek ki sen kendi işinin patronu olacaksın. Kendi hayatını kendi ellerine alacaksın. Burada bir erkek var. Çok uzun boylu değil. Biraz hafif de tombul gibi. Elinde bir kuş var. Sana bir haber gönderiyor. Hadi bakalım. Bir de tabağımızı dökelim. Evet. Şöyle bir bak bakalım. Şuradaki görüyor musun? Şurada bir kısmetim var. Dışarıda seni bekleyen çok güzel bir kısmetim var. Hanem böyle hani bak bir böyle bir şey var. Haneni çevreleyen bir şey var. Sen böyle kendini hani böyle ne derler, bazı şeyler vardır yani böyle sadece güvendiğin insanlarla görüşüyorsun. Onun dışındaki başka kimseyle görüşmüyorsun gibi. Kendini böyle bir korumaya almışsın ama o duvarlarını hani böyle o duvarları başkaları yıkamıyor, başkaları kıramıyor gibi görünüyor. Şimdi burada bir yere doğru adım atmak istiyorsun. Saçlarından tutmuş insanlar var bak.
Görüyor musun? Baba gibi, anne gibi, kardeşler gibi. Onlar da senin adım atmanı istemiyorlar. Yani bir yerlere gitmeni, bir adımlar atmanı onlar da senin engel oluyorlar gibi. Hane içerisinde biraz dedikodu yoğunluğu var. 3 vakit içerisinde bunlar iyice yani böyle görünür olacak. Hemen böyle hanede gidilecek olan temizce bir yol çıkmış. Dışarıda böyle iki kişi karşılıklı şurada bir balık kısmeti yakalamışlar. Bak balığı görüyor musun? Ve iki kişi karşılıklı kollarını kaldırmışlar, oynuyorlar. Yalnız dedikodu yoğun. Yoğun dedikodu bak. Görüyor musun bak şunu. Dizleri bak. Şöyle dizleri, ayakları bak kafası. Şöyle dizlerine kapanmış, kendi kendine dizlerine kapanmış ve ağlıyor gibi sanki. Şimdi bu kimse bilmiyorum. Bunun kafasının üzerinde görüyor musun? Bir kadın var bak. Bacaklarını ayırmış resmen kafasının üzerinde. Yani böyle bir bekçi gibi. Zebellah gibi onun tepesinde dikilmiş bu kimse. Bu kadın kimse bunu gerçekten çok üzüyor yani. Hani böyle konuşmalarıyla olabilir. Bu bunun annesi de olabilir. Belki çok baskı yapıyor. Bu da genç bir kız olabilir. Gerçekten çok üzülüyor. Ya da eğer bu sensen bugünlerde çok duygusal hissediyor olabilirsin. Kendini böyle çok hani ağladığın, duygusallaştığın bir dönemden de geçiyor olabilirsin. Biraz duygu patlamaları yaşıyorsun belki de. Buradaki ev çatısını gördün mü? Bak bir ev çatısı çıkmış. Ev çatısının altında şimdi 1, 2, 3, 4, 5 kişi var. 5 kişi bir evle alakalı gelişmeler olacak bu 5 kişi için önümüzdeki günlerde. Tavşan çıkmış. Çok şanslı olacağın süreçlere giriyorsun. Bak birileriyle görüşmeler, konuşmalar, bir araya gelme, E, V harfleri çıkmış. Yani Vedat gibi ya da böyle V, E, Y harfleri çıkmış. Yalnız çok kalabalık dedikodular var ya. Evet maalesef çok yoğun dedikodular var. Güzel fırsatlar yakalayacaksın. Daha şanslı olacağın bir sürece giriyorsun. Şu dedikoduları, lafları, sözleri atlattıktan sonra her şey senin için daha kolay olacak gibi görünüyor. Evet. Şimdi siz burada başka şeyler de görebiliyorsunuz ama ben şu an iyice bakıyorum ne görebilirim diye. Şurada mesela iki kişi çıkmış bak. Burada bir tanışma yaşanıyor gibi. Şu alttaki bunları tanıştıran kişi şuradaki var ya bak. Görüyor musun? Elinde böyle mendil gibi bir şey sallıyor. Sevinmiş bunları tanıştırdığı için. Şurada bir E harfi çıkmış. E harfli biri demek ki bunlar bir bayan bir erkek bunlar. Şurada bir S harfi var. S harfli birisi S harfli birisiyle ilgili bazı haberler geliyor gibi görünüyor.
Şimdi burada bir kuş çıkmış ve burada bir aslan var. Aslanın kafasının üzerine bir şey koyuyor sanki kuş. Yani böyle diyor ki haberler güçleneceksin. Aldığın haberler sayesinde daha güçleneceğin, hani elinin güçleneceği bir sürecin içerisine giriyorsun diyor. Artık nasıl haberler alacaksan bu haberler sana yarayacak haberler olacak. Yani senin işine yarayacak güzel haberler. Hadi bakalım. Bir de şu kartlarımızı karıştıralım. 2-3 tane de kart çekelim. Şimdi hayatındaki bazı kadınlarla ilgili şüphelerim var. Ama diyor ki sen şimdi birisiyle bir buluşma yaşayacaksın, tamam mı? Bu senin hayatındaki insan olabilir. Hayatına yeni girecek insan olabilir. Muhtemelen hayatına yeni girecek biri, çünkü onunla bir başlangıç yapacaksın diyor. Evet, ilahi sistem tarafı, yani bu başlangıç yapacaksın. Burada bak karar vereceksin. İlahi sistem tarafından korunuyorsun. Sezgilerin yükseliyor. Duygusal olarak biraz gelgitlerin var. İşte böyle biraz ağlak, üzgün falan olabilirsin. Daha konforlu bir hayat istiyorsun. Bunun için özgürlük çabaları, özgürlük mücadeleleri veriyorsun. Evet, bir büyüme sürecinin içerisine girmişsin ve bir hem büyüme hem yenilenme yaşayacaksın. Hakkında şimdi bazı insanlarla ilgili kararsızlıklarım var. Bunlarla ilgili planlı ol diyor. <clears throat> Hayatından çıkartacaksan bile doğru kararlar, planlar vererek gönder diyor. Önemli ayrıntılara odaklan, daha şanslı olacağın güzel süreçlerin içerisine giriyorsun. Hayallerinin peşinden gitmek isteyeceksin. Burada bazı kaoslu süreçlerin içerisinden geçtiğin de görünüyor. Evet, zorlanıyorsun. Bir kere kafan çok karışık. Çok mücadelelerin var gibi görünüyor. Şimdi böyle ilişkinde, ortaklıklarında dengeye gelmek istiyorsun ama biraz sabret diyor. Şimdi bu yani böyle maneviyatın yükselmiş, daha böyle inançların kuvvetlenmiş olabilir. Sosyal çevrenden güzel destekler göreceksin ve hayatına güzel bir düzen getirmeyi başaracaksın diyor. Daha doğru, daha düzenli, daha düzgün bir hayata doğru çekiliyorsun diyor. İnşallah bu senin için çok iyi olacak. Evet canlar, bugünlük de bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.